Tuba Yavaş'ın ölümü bana göre yüksekten düşme ve balkondan atlama şeklinde intihar diye daha çok başlatılan ya da iddia edilen ölümlerin çoğu ciddi şekilde dosyalar takip edildiğinde maalesef altından cinayet çıkan dosyalar oluyor. Evinin 5. kattaki evinin balkonundan bir şekilde düşüyor. Yani buraya sanığın anlatımına göre işte arka tarafa geçmiş ve oradan kendi iki elle tutularak sallanır vaziyetteyken kendisi de yardım etmeye çalışmış şeklindeki bir ifade. Bana göre hiçbir şekilde ne olağan akışla uyuyor ne de bir doğruluk payı var. Biz mahkemeden keşif talep ettik. ODTÜ gibi veya eşdeğer bir kurumdan alınacak bir fizik raporunda bence işin gerçeği ortaya çıkacaktır. Biliyorsunuz genellikle bu keşif gibi yerlerde olayın oluş şeklinin sanık ve diğer tanıklarla beraber anlatıldığı ortamlarda maddi gerçeğe ulaşmamız çok daha kolay oluyor. Sayın Mahkemenin de bunu kabul edeceğinden eminiz bir dahaki celse. Eksikler toplansın diye bu celse ertelendi. Bir dahaki duruşmamız 14 Ocak'ta. Dolayısıyla o tarihte bir keşif kararı alacağımızı düşünüyorum.